John Deere dokuz bin altı yüz yirmi O K S dokuz R K S serisi, büyük ölçekli ekim işlerinde ve hatta tarım dışı görevlerde yetiştirme, çiftçilik, diskleme ve gevşetme gibi ağır işler için sabit bir sürücü ile donatılmıştır. on beş litrelik Cummins K S K S on beş motor, traktöre veya sürücülere monte edilmiştir. Aynı zamanda optimum konumlandırılmış avara tekerlekleri ve palet silindirleri olan büyük tahrik tekerlekleri ve şaftları, daha az palet kayması ile yüksek çekiş gücü, ayrıca mafsallı direksiyon ve tarlada manevra kabiliyetini artıran ve nakliye sırasında bile rotayı koruyan isteğe bağlı aktif direksiyon ile donatılmıştır. kırk kilometre saate kadar hızlar için, komuta kabini, alacakaranlık manzaraları için on kilometreye kadar dikey harekete izin vererek veya yirmi dört led gün ışığı kaynağı kullanarak otuz inç genişliğinde paletler kullanarak sürüş kalitesini artıran yeni bir süspansiyon sistemi ile donatılmıştır. Daha fazla dayanıklılık ve toplam genişlikteki meydan okuyucu araçların üç metre yakınında kalmak için. M T dokuz yüz yetmiş beş, Eko şirketi tarafından üretilen dünyanın en güçlü seri üretim traktörlerinden biridir. Bu tarımsal Monster altı yüz beygir gücü üzerinde bir güç geliştirebilir ve maksimum boş ağırlığı yirmi yedi tona ulaşabilir. on sekiz litre dizel motor çok tüketir. Bu nedenle, traktörün düzenli bir yakıt ikmali sırasında doldurması için bin beş yüzlük bir yakıt deposu vardır. Traktör kabinine binmek yaklaşık yirmi dakika sürer, altı basamaklı bir merdivene tırmanmanız gerekecektir. Yükü dört tekerleğe eşit olarak dağıtmak için. Bu genişlik ve uzunluk nedeniyle dört metre uzunluğundaki makine, hem düz yolda hem de zorlu arazide kendinden emin hissederken, traktörün kontrolü kolaydır ve küçük bir açık alanda bile dönebilir. New Holland Konsept Traktör L E D traktör bir prototiptir. Sıradan dizel yakıtla olduğu kadar hızlı bir şekilde atma ve yakıt ikmali için çalışması planlanmıştır. Bir benzin istasyonunda tüm gün çalışacak kadar büyük bir depoya sahiptir ve gücü dizel monoloğa benzerdir. Matey yakıt sistemi dayanıklı kompozit malzemelerden yapılmıştır. Bu traktörün konvansiyonel bir dizel muadili olarak tüm görevleri tamamen aynı güç ve performansta yerine getirebilmesi ile çevreye sıfır C O iki emisyonu ile traktörün tasarımı daha akıcı hale getirilmiş güçlü ve ekonomik L E D kafede on ve yanlarda çatıya aydınlatma monte edilir. Gece. Kabinde aydınlatma, üç yüz altmış derece görüş kameraları kurulur ve örneğin hasat iş sürecini veya diğer ihtiyaçları izlemek için ek yakın görüş kameraları kurulabilir.
John Deere yedi bin yedi yüz altmış pamuk ekim alanlarının kralı John Deere, amper tipi bir pamuk hasat makinesidir. Büyük mili aynı anda birkaç sıra pamuk yetiştirir, bitkiler köklenir ve altı parçamızın yeniden takıldığı özel kutu ayırıcılara beslenir. Mekanizma bu separatörlerden sadece olgun pamuk liflerini, yaprakları ve açılmamış pamuk kutularını bozulmadan yakalayacak, pamuk lifi toplayıcıdaki hava akımları ile toplanacak, toplanan pamuk liflerinin bulunduğu tambur cihazına aktarılacak şekilde tasarlanmıştır. Giydirilmek üzere düzleştirilir, ardından geniş bir ruloya benzer bir şey oluşur. iki virgül beş metre genişliğinde ve iki bin iki yüz kilogram ağırlığındaki su, otuz buçuk tondan daha ağır olan bu makine, on üç virgül beş hacimli beş yüz beygir gücünde bir motor sayesinde tarlada sekiz kilometre s hızla pamuk hasadı yapabilir. Her akropolden litre, dokuz ton pamuk lifi. Üstün çok yönlülük, ayırt edici kalite T V I G S P V iki, üstün çok yönlülük ve ayırt edici kalite sunan her uygulamada profesyonellerin seçimidir. yedi farklı kol takımı, isteğe bağlı motor beygir gücü, seçilebilir direksiyon konfigürasyonları ve bir dizi ataşmanla benzersiz bir seçim olan T V I G S P V iki, her talebinizi karşılayacak şekilde teslim edilir. Üretkenlik, konfor, görünürlük, istikrar ve güvenlik, gereksinimleriniz ne olursa olsun deneyimin her zaman gerçekten keyifli kalmasını sağlayan standart özelliklerdir. T V G S P V ikiye tırmanın ve bir traktör, uzanımlı biçme makinesi kombinasyonunun sunduğu hiçbir deneyime benzemeyen benzersiz bir deneyimden yararlanacaksınız. Gelişmiş konfor, rakipsiz görünürlük, kontrollü kararlılık, çevik manevra kabiliyeti, olağanüstü güç, ayırt edici çok yönlülük, üstün üretkenlik Spearhead ile size, işinize ve müşterilerinize, optimize edilmiş araç özellikleri, özel finans seçenekleri dahil olmak üzere güçlü faydalar sağlayacak çözüm. Traktör Agrotron K S yedi yüz yirmi, deutz, Fahr'dan iki yüz yetmiş beş H P. Euro iki motor, altı silindir, hacim yedi bin yüz kırk altı kilogram üç, standarda göre motor gücü, H, iki yüz yetmiş beş H P iki yüz üç kilowatt. Kontrol noktası, kırk K S kırk P V S. Taşıma kapasitesi, on bin beş yüz kilogram. beş yüz kırk Eco bin ton. Yakıt deposu, beş yüz altmış litre. Hidrolik sistemin kapasitesi yüz altmış litrede karka silecek. Orijinal, ses geçirmez kabin, havalandırma ve ısıtma, klima, güneşlikli cam tavan, renkli ve kavisli cam, emniyet kemeri, dijital saat, önden ve arkadan kaldırmalı güneşlik, iç aydınlatma, otomatik yön göstergesi, geri vites lambası, teleskopik dış ayna, iç ayna, on kalkan ara parçası. Ayarlanabilir ayaklık.
Güneşlik panjurlu cam sunroof, dört arka ve dört ön kabin tavan lambası, kabin direği üzerinde çıkışlı susturucu, iki yakıt deposu ve Scorpio teleskopik yükleyici teleskopik yükleyici kaldırma, sekiz buçuk metreye kadar maksimum kaldırma kapasitesi beş buçuk tona kadar maksimum kaldırma kapasitesi sağlar. Operatörün uzatılmış kollarının yüksekliği ve uzunluğuna ek olarak, makinenin sağ tarafındaki kaldırım aynası, arkadaki zayıf görünen köşelerin kontrol edilebilmesi için gelişmiş görüşe katkıda bulunur. Çekiş sırasında yüksek güç ve düşük dizel tüketimi ve elleçleme işleri, yüksek torklu dört silindirli bir motoru garanti eder ve güç aralıkları yüz ila yüz on beş kilowatt arasındadır. John Deere dokuz bin altı yüz yirmi R bu canavar, üç yüz yetmiş ila altı yüz yirmi beygir gücünde motor kapasitesi on üç buçuk ila on beş litre arasında değişen kapasiteye sahip altı versiyonda mevcuttur ve bin beş yüz on dört litre yakıt deposu kapasitesi bin beş yüz on dört litre yakıt tüketimi, altı vitesin arkada olduğu on sekiz ileri vites kutusu sayesinde en aza indirilmiştir.
Operatörün tüm hızları manuel olarak izlemesi gerekmez, çünkü vites değiştirme otomatik olarak programlanabilir ve traktörün kendisi, gerçekleştirilen görevlerin karmaşıklığına bakılmaksızın gerekli vitesi seçecektir. Otomatik süspansiyon yüksekliği ayarlama sistemi traktöre mükemmel verir stabilite ve devrilmeye karşı direnç. Toprak üzerindeki olumsuz etkiyi en aza indirmek için düz tekerlekler, traktör elli tona kadar çekebilir. Kabin, kameralardan verimli kontrol için tam bir ekipman paneli ve tüm düğümlerin uzaktan erişim ve durum sensörleri için bir kablosuz veri iletim sistemi ile donatılmıştır.
Patates hasadı R dört B K S bu biçerdöver, tarlalardan patatesleri hasat etmek için tasarlanmıştır. Toprağın kaba bir şekilde temizlenmesini sağlayan yumru köklerin çıkarılması için tam bir döngü sağlar ve üst bitki örtüsünü tarlaya geri atarak yumruları gövdeden iç gövdeye taşır. Makine, kontrollü bir eğim açısına sahip bir manşon ve ürün kaybını önlemek için bir huni aracılığıyla operatör kabini, süreci izlemenizi ve kontrol etmenizi sağlayan bir navigasyon sistemi ile donatılmıştır ve kontrol kolları ve durum göstergelerinden oluşur. Biçerdöver sistemleri, üst katmanı keserek kök mahsullerin yuvarlanması toprak ve kaba ekstrüder aracılığıyla, çıkarılan katman patateslere dağıtılır ve patatesin geri kalanı, konveyör boyunca ek temizleme sistemine gider. Yüklendiği yerden, şirket otonom modda çalışabilir, hasat gerçekleşir ve biçerdöver içinde sevkiyat sırasında bir makinenin olmaması, ayıklayıcılar çalışabilir. Bu da altı işçi için yeterince büyük döküntü atarak toplanan malzemenin kalitesini manuel olarak iyileştirir.
Dostlar, en çok hangi tekniği sevdiniz? Yorumlarda yazın. Dikkatlice izlediğiniz için teşekkürler. Önünüzde bizimle kalın. Tekrar buluşana kadar hoşça kalın.